Açılacak olan Yaşam Destek Merkezi öncesi bu planlamanın yapılmış olması çok kıymetli. Çünkü ortak akılda buluşulması, uygulamalar çerçevesinde ortaya çıkacak sonuçların Yaşam Destek Merkezi çalışmalarının şekillenmesi açısından çok kıymetli.
Kocaeli'de yaşayan e, özel eğitim gereksinimi olan bireylere daha ulaşılabilir, daha erişilebilir bir şehir hayatı sağlamak ve ailelerini hayata adapte etmek için çeşitli ortamlar sağlamak. Bu yüzden e, belediyeye bu çalışmasından dolayı çok teşekkür ederiz.
Engelsiz yaşam merkezlerinin e, içeriğinde neler olmalı, nasıl bir yapılanmayla şekillenmeli gibi çok güzel bir amaçla toplandık. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nin bu konudaki duyarlılığını ve çabasını çok yakından tanık olmuş biriyim ve engelliler anlamında iyi bir belediyecilik hizmeti sunduğunu çok net söyleyebilirim.
Bu çalıştayla ilgili özellikle erken çocukluk döneminde özel eğitimle ilgili ve işte çocukların gelişimiyle ilgili neler yapılabilir, çeşitli uzmanların görüşleri alınarak bir planlama, programlama yapılması amaçlanıyor. Bu noktada uzmanların görüşlerine yer verilmesi çok kıymetli. Davetler için teşekkür ederiz.